Merhaba arkadaşlar, Gül Ev Yemekleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte karnabahar yemeği yapacağız. Karnabahar yemeği derken karnabaharımızı fırında pişireceğiz. Kremalı, kaşarlı karnabahar yemeği yapacağız. Karnabaharımız için ben bir orta boy karnabaharımı doğradım. Suya koydum. Bir tane havucumuz, bir tane soğanımız var. Ayrıyetten kremamız var. Ben soğanlarımı tencereye doğruyorum. Çok güzel, kış aylarının tam vazgeçilmez yemeği. Çocuklar pek sevmiyorlar ama inanın bana fırındaki kaşarlı, kremalı karnabaharı inanın çok sevecekler. Denemenizi tavsiye ederim. Soğanımı doğradım. Havucumu karnabaharımın içine doğruyorum. Şöyle küp küp doğruyorum. Havucumu doğradım. Soğanlarımı ocağa koyuyorum. Soğanımı ocağa koydum. Altını açtım. İçine fazla yağ koymuyorum çünkü kremanın da biraz yağsı olduğu için. Şöyle yarım çay bardağı kadar yağ koyuyorum. Ve ocakta bunu soteliyorum. Benim soğanlarım kavruldu. İçine şöyle yarım kaşık salça koyuyoruz. İster biber salçası, ister domates salçası hiç fark etmez. Salçamızı şöyle eziyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi karnabaharımı süzdüm. Süzgeçte içine koyuyorum. Su koymuyorum. Çünkü biraz kavrulup piştikten sonra tepsiye koyup krema koyacağım için su koymayacağım. Kendi buharında pişsin. Tuzunu da atalım. Şöyle bir tatlı kaşığı tuz atıyorum. Az gelir sanki. Şöyle yarım tatlı kaşığı daha attım.
Tuzumuzu attık. Kapağını kapatalım. Pişmeye bırakalım. Biraz pişsin. Benim karnabaharlarım pişti. Şöyle 15-20 dakika böyle susuz geneli pişirdim. Şimdi bunu tepsiye alacağım. Pişti. İster borcama, ister tepsiye. Benim böyle bir tepsim var. Siz ister borcamda yapabilirsiniz. Tepsiye boşaltıyorum. Biraz da fırında pişireceğim. Üzerine krema döküyoruz. Kremayla sulanıyor zaten bu. Bir paket kremayı döktüm. Şöyle yayalım. Bunu fırına koyalım. Biraz piştikten sonra üzerine kaşar koyacağız. Fırınımı önceden ısıtmıştım. Fırına koydum ben. Bu yarım saat kadar pişsin. Üzerine kaşar koyacağım. Biraz da kaşarlı pişsin. Benim karnabaharlarım pişti. Üzerine 15-20 dakika pişirdim. Üzerine kaşarlarını koyuyorum. Biraz kaşar rendeledim. İstediğiniz kadar rendeleyebilirsiniz. İster az, çok. Zevkinize bağlı. Rendeledim. Şöyle 5 dakikada fırında bekletiyorum. Kapağını kapatıyorum. Biraz beklesin. Tabağımızı alıyoruz. Evet arkadaşlar, çok güzel sünüyor. Şöyle. Evet. Evet arkadaşlar, videom bu kadar da. Kanalıma abone olup beğeni bırakmayı unutmuyoruz. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.